Ayrıca benim tanıdığım İlhan böyle bir adam değil.
Videoya hep başlıyorlar ya, evet arkadaşlar diye biz de öyle başlayalım.
Sen başka karşılamayacak biri değilsin.
Gece saat on bir buçuk. Maraşlı bakıyordum, canım birden kahve istedi, Türk kahvesi.
Kendine gerçekten İlla bu adamla savaşacaksın, aklını kullan.
Bir tane şekerimizi attık.
Savaştan beklentinin daha zekisin.
Bir kaşık kahvemizi de attık. Burada tabii ki Alaman kahvemiz de var da. Şöyle mide biraz dolu. Bir şey gider. Türk kahvesi. Evet, şekerimizi attık, kahvemizi de attık. Şimdi közde yapalım. Bir buraya basalım. Bir de buraya basalım. Fincanımız nerede? Fincanımız da burada.
İyiyiz canım, yoldayım, yoldayım. Birkaç dakikaya gelmiş olurum.
Bu fincanı biraz aradım. Çünkü eski fincanlar biraz küçük geliyordu.
Biraz zorlanıyor. Aynen.
Bu Okka Mokka Arzum kahvesini, burada baklavamız da var.
Araştırdık birazdan oradayım.
Canınız çekmiş olabilir ama idare eder yani, öyle göründüğü gibi kadar güzel değil yani.
Sinan Bey,
Kahvemizi karıştırıyor şu anda. Sağ sol
Evet,
roman dansı yapıyor. Çalkalıyor bir sağa bir sola. Şimdi kaynatıyor.
hapishanedeyken evlenmiş. Evlendiği kişi de oranın hemşiresiymiş.
Ağzını kapatalım.
Bilmiyorum. Ama araştırmak lazım. Annemin belki annemin görüntüleriyle bir alakası vardır.
Köpük yapıyor yani. Aa, ne güzel koktu.
Nasıl bir alakası olabilir?
Kapatalım ağzı da şey gitmesin, kokusu, tadı gitmesin.
Neyse boş ver, Zeliş bölümündeyken bile ben rahat olmamıştım.
Köz kıvamında yaptığım için birazcık
Derdin kendisi savaş.
ee, şey olabilir.
Savaş yerine senin ailenle seninle bu kadar ilgili ben merak ediyorum.
Hmm,
Kendisine de derdim o.
uzun sürüyor tabii ki. Yani televizyonumuzda bakıyor. Maraşlı'ya bakıyor.
Sizi ben geliyorum.
Güzel film. Bakılıyor yani. Bakalım bir kahvemiz ne durumda.
Canım hoş geldin. Hoş bulduk. İyi misin?
Oo, güzel köpük olmuş.
İyiyim. İyi. Ne yaptınız? Hazır mı her şey? Setimiz hazır. Işık, kostüm. Mankenimiz hazır.
Işıklarımız yanıyor.
Çok güzel bir mankenimiz var yalnız. Evet. E tamam hadi bir test alalım o zaman.
Pişmesini bekliyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Selam. Ha? Nasıl ya? Emin misin? Allah Allah.
Yani bilmiyorum. Bir daha baksam mı acaba? Bak adam bin dokuz yüz seksende hapse giriyor.
Hmm.
Birkaç sene sonra sinema haber diyorlar buna.
Bekliyor bakalım kahvemiz daha bitmiyor.
Sen şu işi bir desene kardeş.
Saatimiz tam on bir yirmi iki.
Tamam. Adam buralara gelmeden ne yaşamış, ne yaşamamış bir öğrensene demiş. Tamam. Tamam.
Kahve içeceğiz, Türk kahvesi.
Hadi. Haydi eyvallah. Öpüyorum, hadi bay.
Birden canım istedi. Evet, kahvemiz doluyor. Aynen. Silindir içine gidiyor.
Çok güzel görünüyor. E tamam, hadi başlayalım o zaman.
Normal ben burası temizleme yeri de.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Yani zaten biliyorsunuzdur da. Ben gene de şeye basıyorum. Bir fincanlık yine kahveye. Bu biraz hızlı yapıyor. Ben buraya bakıyorum, basıyorum ki
Efendim.
tekrar kahve yapıyor.
Eyvallah.
Yani daha iyi yıkıyor bence. Daha iyi temizliyor. Altına da şöyle koyalım.
Doğru nereden buldun?
Kahvemiz de köpüklü.
Kolay gelsin.
Kahve bir yerde duymuştum. Kahve yaptıktan sonra
Tamam tamam canım, merak etme, ben bunları
bir on saniye beklemek gerekiyor.
Tamam.
Kahve altına çöksün diye. Güzel tat olması için. Şimdi oturup kahvemizi içelim arkadaşlar. Bu arada yeni telefonda denemiş oldum. Hem önden çekiyor hem önden beni çekiyor. Arkadan orayı çekiyor.
Abim yanlış
Adı da e, yönetmen kamera.
Aslında hiç evlenmemiş demiyor. Evli olduğuna dair bir bilgi yok, bir belge yok yani.
Evet.
Biz hazırız, seni bekliyoruz.
Şimdi kahvemizi içelim.
Hocam sen devam etsene. Emin misin? Evet evet sen devam et kanka sen.
Bakalım bir.
Sen bir gelsene benimle. Bir dakika, ben anlamadım. Sen şimdi bana şu adamın telefonunu anlatsana.
Hmm, güzel.
Ya başı sonu yok, durum bu işte.
İstanbul kahvesi.
Adamın bir durum var.
Markası İstanbul.
Yani sen bir abimmiş.
Mehmet Efendi de var.
Abim diyor.
Neyse işte. Arkadaşın da diyor ki
Hmm.
belgeleri kaybolmuş.
İyi olur ya, hazmeder hiç olmazsa.
Ama peki niye saklasın ki bu kadını?
İyi geceler size.
Geçmişte